Şimdi her yarattığı Allah'ın baki kalacak mı bu isimden dolayı?
Yok, Cenab-ı Hak beka verirse baki kalır. Beka vermezse kalmaz.
İnsanın ruhu mesela böyle, hayvanların ruhu, belki bütün hayvanların ruhu da tekrar diriltilmeyecek değil mi?
Yok, hayvanlar biliyorsunuz kıyamet günü diriltilecek. Birbirlerine karşı hak geçmişse ondan sonra haklarını alacaklar hayvanlar da. Sonra bedenleri toprak olup gidecek. Ruhları baki kalacak orada.
Evet.
İnsanlar öyle değil. Bedenleri yaratılacak. Ondan sonra muhasebesi görülecek. Adalet tahakkuk ettikten sonra ondan sonra ruhları da bedenleri de baki kalacak. Sadece hayvanlardan birkaç tane şey var.
Bir soru var.
Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi mesela.
Evet. Kıtmir gibi değil mi?
Kıtmir, o Ashab-ı Kehf'in yanındaki köpek gibi. Yani Kıtmir işte. Affedersiniz. Ondan sonra bir de şeyin eşeği vardı. Söyleyin. Üzeyir Aleyhisselam'ın. Onun gibi şeyler baki kalacak orada. Bedenleriyle beraber.